Ne ile meşgul olursanız, neyi kafaya takarsanız sizin kalibreniz, psikolojiniz, ruh haliniz, bütün enerjiniz, auranız, bütün haliniz ondan bir hale dönüşür. Ne ile meşgul olursanız. Misal insanları kafaya takarsanız hem işte haset anlamında, hem dedikodu anlamında, hem onlara örnek vereyim yerme anlamında, hem gıpta etme anlamında, hem hangi anlamda olursa olsun, işte eleştirme anlamında, muhalefet anlamında veyahut işte hayran kalma anlamında. Eğer ki kafaya taktığınız şey insansa sizin durumunuzda sadece yani insanlarla alakalı tutumunuza göre sizin bir nasibiniz olur. Ama eğer ki kafaya taktığınız şey göklerin ve yerin egemenliği elinde olan Rabbin yüceliğini düşünmek, onu tasavvur etmek, onu hamd ile tesbih etmek, ona secde etmek, boyun eğmek ve onun takdir ettiği dahilde şükür ederek onun takdir ettiği yaşamdan razı olmaksa, o zaman sizin durumunuz da hakeza ondan nasibini alır. Ve eğer ki gerçekten insanları düşünen, insanların halini kafaya takan, bu gerçek anlamda psikolojik bir rahatsızlığa götüren bir süreçtir. Ve insanın bütün huzurunu, bütün nurunu, bütün mutluluğunu mahveden bir şeydir temelde. Evet, bu dünyada belli başlı uğraşlar her zaman vardır. Ve bu uğraşlar Rabbi, insan kendini Rabbine arz edene kadar, Rabbinden hoşnut olup da ona doğru yol tutmanın sevincini yaşayana kadar insanın kederi, üzüntüsü, hasedi, belası, <laughs> musibeti, sıkıntısı, işte kötü kötü düşünceleri, fikirleri bitmez. Ama insan ne zaman Rabbine doğru yol tutarsa, onu anımsarsa, onun kendisine verdiğinden razı olarak hayata bakarsa, o zaman Rabbi de ondan hoşnut olmaya başlar ve onun hoşnut olacağı şeylerle onu baş başa bırakır. Elhamdülillah. İşte bu Rabbin mükafatıdır.